Geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe ve Kulüpler Birliği Başkanı Ali Koç, Kulüpler Birliği toplantısının ardından önemli bir çıkış yaptı ve Süper Lig A Ş tekrar kurulmalı ve bu yapı üzerinden yayın gelirleri, marka yönetimi gibi ticari haklar bizim tarafımızdan yönetilmeli dedi ve buna yönelik bir adım atıldığından bahsetti. Peki bu ne anlama geliyor? Süper Lig A Ş futbolumuzu kurtaracak bir çözüm olabilir mi? Değerlendireceğimiz podcast'te hoş geldiniz. Siz beğeni butonuna basıp kanala gelecek podcast'ler için abone olduysanız başlıyoruz. Ali Koç'un bahsettiği Süper Lig A Ş aslında Süper Lig'in bir şirket çatısı altında organize edilmesi anlamına geliyor. Bu yapı bin dokuz yüz doksan iki yılında İngiltere'de hayata geçen Premier Lig modelinden esinlenilerek ortaya çıkmış bir şey. Amaç aslında yayın ihalelerini Kulüpler Birliği'nin kendi yapması. Çünkü geçtiğimiz yayın ihalelerinde T F F'nin işte yaptığı yayın ihalelerinden pek fazla memnun olmayan bir Kulüpler Birliği görmüştük. Ha, hiçbir zaman mutabakata varamayacaklar belki de ama en azından biz yönetelim, biz daha fazla para çekeriz, bizim istediğimiz gibi olur. Belki farklı özgürlüklerimiz olur, daha az para olsa gibi şeyler düşünüyor olabilir kulüpler. Çünkü aynı zamanda marka hakları da kulüplere geçiyor olacak. Yani atıyorum Süper Lig'den bir özet yayınlarken gidip de yayıncıdan izin almak istemeyecekler. Belki bunlar için de avantaj olacak. Yine ligin sponsorluklarını, dijital gelir kalemlerini onlar idare edecek ve belki de kulüpler kendisi bu işi pazarlayacağı için daha fazla kendi bağlantılarıyla daha fazla gelir elde edebileceğini düşünüyorlar. Çünkü ortak bir akıl olacak ve bütün kulüplerin yararına olacak şekilde anlaşmalar yapılmaya çalışılacak. Ama benim burada soru işaretim tabii ki bu on sekiz on dokuz kulübün bir arada nasıl bir karar verebileceği konusu. Aynı zamanda T F F bir organizatör olmaktan çıkacak, denetleyici konumunda kalacak. Yine hakem atamalarını vesaire T F F tarafı yapıyor olacak. İşte cezaları onlar veriyor olacak. Ancak organizasyonun sürdürülebilir olmasını kulüpler tarafından belirlenmiş bir yönetim kurulu ve Süper Lig A Ş aslında yönetiyor olacak ki dünyanın her yerinde artık bu iş, bu model çoktan var. Biz çok atıl kaldık bu konuda, çok eskide kaldık. Hatta bu fikir de ilk iki bin onların başında ciddi bir şekilde yine masaya gelmişti. Ve iki bin on iki yılında o dönemki Kulüpler Birliği Başkanı Göksel Gümüşdağ döneminde Süper Lig A Ş ismiyle bir şirket resmen kurulmuştu. Yine kurulan şirketin amacı bugünküne benziyordu. Yani Süper Lig markasını yönetmek istiyorlardı. Ancak T F F ile yaşanan yetki krizleri ve siyasi iradenin çekinceleriyle kulüpler arası çekişme nedeniyle bu yapı hiç aktif hale geçemedi. Yani orada Süper Lig A Ş olarak bir şirket durdu ama hiçbir şey olmadı. Bir süre sonra zaten fiilen feshedildi ve bu model rafa kalktı. E tabi burada şöyle bir şey var. Birazcık T F F'nin yasa içerisindeki yerini de değiştirmek gerekiyor olabilir. Çünkü sanıyorum Serdar Ali Çelikler söylemişti. T F F'nin sekiz tane görevi var, yetkisi var. Bunlardan bir tanesi işte Süper Lig'i organize etmek gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla sadece bunu almış olacak Kulüpler Birliği. Bence daha fazlasını alması gerekiyor. Dünyanın her yerinde federasyonla altyapıların yetiştirilmesi, işte hocaların yetiştirilmesi, milli takımın başarısı üzerine odaklanırken ve amatör ligler üzerine odaklanırken bizde her şeyin içinde federasyon var. Bütün her şeyi federasyon yönetiyor. O anlamda oradan çıkıp bence ligin en azından tamamen işte Süper Lig A Ş tarafından, hatta belki birinci Lig'le birlikte yönetilmesi etkili olabilir. Neden birinci Lig'le birlikte diyorum? Çünkü Bundesliga'da mesela üç lig birlikte. Sanıyorum iki artı bir, yani tam üçüncü lig nasıl işliyor bilmiyorum ama La Liga'da iki lig La Liga'ya bağlı. İkisi profesyonel, aşağıdaki ligler amatör olarak geçiyor ve onları federasyon yönetiyor. Yani bu şekilde Süper Lig A Ş olup işte Süper Lig ve birinci Lig için belki bir yöntem olabilir ya da sadece Süper Lig'de başlanılabilir. Çünkü mesela şeyde de İngiltere'de Premier Lig esas marka. Bir de E F L var. İkinci, üçüncü ve dördüncü ligi de E F L şirketi yönetiyor. Daha sonra federasyona geçiyor. Aşağılara indikçe federasyona geçiyor. O şekilde olabilir diye düşünüyorum. Tabi burada avantaj gelir artışı olabilir. Çünkü kulüpler kendi yayın haklarını pazarlayabilir. Daha iyi anlaşmalar yapabilir. Daha profesyonel bir lig organizasyonu olabilir. Çünkü daha çok para kazandıracak pazarlama odaklı bir yapıya dönüşülür. Çünkü T F F'nin esas amacı aman ben zarar görmeyeyim, ben olabildiği sürece görevde kalayım, en az kavgayla ligi bitirelim oluyor. E belki kulüpler yine belki kendi içinde kavga edecek ama en azından onların yönettiği yapıda birbirlerine karşı o kadar fazla ses çıkaramayabilirler diye de düşünüyorum açıkçası. Yine T F F'nin olası siyasi etkilerinden daha uzak özerk bir yapı oluşabilir. Eskiden T F F özerk olarak biliniyordu ancak siyasetin çok içine girdiğini de biliyoruz. Hatta geçtiğimiz günlerde Ali Palabıyık'ın Ankara'dan böyle böyle diyorlar, e, o yüzden sen işte maçlara seçilemiyorsun dediğini bile duymuştuk. O kadar içinde olduğunu söyleyebiliriz siyasetin. Yani doğrudan bir cumhurbaşkanı ya da cumhurbaşkanlığı külliyesi bir şey diyor mudur bilmiyorum ama sonuç olarak her zaman bir siyasi çıkarı olan bir kitle belirir ve kendi avantajlarını kullanmaya çalışır. İşte beyefendi böyle diyor diyerek bunu kullanmaya çalışan tipler ortaya çıkabilir. Mesela T F F'de bu varken belki bir şirket yapısında bu biraz daha önlenebilir. Aynı zamanda Avrupa'ya daha uyumlu bir lig yapısı olabilir. Dediğim gibi Premier Lig, Bundesliga, La Liga gibi ligler bu sistemde çok daha karlı hale geldi. Zaten La Liga bizim gibi çok batık durumdaydı. Son on on beş yılda Javier Tebas bayağı sert kurallarla birlikte onu da toparladı. Yani borcu olan kulüp falan da kalmadı ve o yüzden de belki de La Liga'da, işte Serie A'da falan bu sezon çok güzel ligler izliyoruz. Ha, izliyoruz diyorum ama siz izleyemiyorsanız S Sport Plus'a üye olabilirsiniz. Yapıştırdık reklamı burada. Açıklama kısmına bırakıyorum detaylı linki. Akıl oyunu koduyla birlikte S Sport Plus'a üye olduğunuz zaman siz de Serie A, La Liga, Euro League, N B A gibi önemli ligleri izleyebilirsiniz. Tabii burada bu işin bazı riskleri ve olumsuz olabilecek yanları da var. Çünkü kulüplerin birbirine güveni yok. Bu kulüplerin birbirine güven olmaması durumunda büyük ve küçük kulüpler arasındaki dengesizlik de var. Şimdi mesela üç dört tane büyük kulübün aslında daha fazla söz hakkı mı olacağı, yoksa bütün kulüplerin aynı söz hakkına mı sahip olacağı gibi soru işaretleri de olacak. Çünkü normalde mesela Premier Lig'de bütün kulüpler aynı söz hakkına sahip. Hatta başlangıç parası hepsi eşit olarak alıyor. Ondan sonra işte başarıya göre çok az fark ediyor. Dolayısıyla oradaki güçlü yapı korunuyor. Alttan gelen takım da güçlü olabiliyor. Bizde ise şu anda yayın geliri dağıtımında şöyle bir pasta var. Mesela sezona başlarken Süper Lig şampiyonluklarına göre Galatasaray yirmi dört kere şampiyon olduğu için, Fenerbahçe on dokuz kere şampiyon olduğu için bir para alıyor. Hatta Fenerbahçe'nin bu yirmi sekiz şampiyonluk iddiasının da büyük bir kısmı ekonomik sebeplerle. Çünkü yirmi sekiz sayılırsa yirmi sekiz şampiyonluğa göre bir payla başlayacaksınız lige. O yüzden bence zaten bunun kalkması gerekiyor. Yani sezonluk ya da son beş sezonluk başarıya göre falan para verilmesi gerekiyor. Bundesliga'da mesela öyle bir olay var. Yani son beş sezon içerisinde Bundesliga sıralamalarınızın ortalaması alınıyor atıyorum. Ona göre bir başarı sıralaması veriliyor. Çünkü senin yani elli yıl önce aldığın şampiyonluğun şu anki Süper Lig'deki etkisinin bir değeri olmaması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Böyle daha çağdaş bir yola gidebiliriz. Neyse, sonuç olarak burada bunu nasıl belirleyecekler? Kulüpler kendi arasında orta yolu nasıl bulabilecek bilmiyorum. Zamanında mesela Aziz Yıldırım havuz işine döndüğü zaman kendi gelirlerinden feragat edip ligi büyütmek için, yani ligin değerini uzun vadede arttırmak için havuza girmeyi önermişti. Ve aslında bu iyi bir adım olarak kalmıştı. Çünkü Fenerbahçe direkt kendi maçlarını F B T V'de ya da istediği bir kanalda yayınlattığı zaman muhtemelen daha fazla para kazanacak ama ligin yayınını ya-, yayınlattığı zaman diğer kulüplere de para çıkıyor ve lig daha güçlü hale geliyor aslında. Ama bu koyduğumuz şampiyonluğa göre verilen para kurallarıyla vesaire tabii ki diğer takımlarla aradaki makası açmış oluyor büyük takımlar. E tabii burada T F F ile bir çatışma da olabilir. Mevcut futbol yasasının ve T F F statüsüyle çatışmalar olacaktır. Dediğim gibi bunların çok net bir şekilde değişmesi gerekiyor. İyi çalışılıp, güzel bir çalıştay yapılıp bunların değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Detayına çok hakim olmadığım için girmiyorum ama mutlaka sıkıntılar çıkacaktır. Aynı zamanda bir yönetim krizi de olabilir dediğim gibi. Çünkü şirket yapısını iyi bir şekilde tasarlamazlarsa yine işler Kulüpler Birliği kavgalarına, başkanlar kavgalarına dönebilir. Biliyorsunuz birçok Kulüpler Birliği başkanı zaten Kulüpler Birliği'ne gitmiyor bile. Toplantılara işte kendi kulübünden birini gönderiyor. Temsilciler toplantısı gibi bir şey oluyor aslında. Normalde kulüpler başkanlarıyla orada temsil edilirse daha sorunları, e, tık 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 çözebilecek şekilde ilerleyebilirler. Burada da başkanlar doğrudan tabii ki şirket yönetimi içerisinde olmaz. Ama her kulübün istediği birkaç kişi işte seçimle vesaire yönetime getirilir ve ortak bir yol, ortak bir akıl bulunmaya çalışılır diye düşünüyorum. Yani bir de tabii ki geçmişte başarısız olduğunu da düşünmek lazım. O zamana göre ne değiştirecekler? Kulüplerin iyi düşünmesi gerekiyor. Bence normalde uzun vadede Türk futboluna çözüm getirmesi gereken bir şey. Kesinlikle olması gereken bir şey. Benim yıllardır bahsettiğim bir şey. Ama yetkilerinin de iyi çizilmesi ve iyi planlanılması gerekiyor. T F F'den olabildiğince ligi, ligin yönetimini almak gerekiyor diye düşünüyorum. Aksi halde bu T F F'lerle, çünkü hani nasıl geldikleri tam da belli olmayan, daha önce seçimler bile olmuyordu. Bu sefer seçim oldu ama hani yarı yarıya bitti. Yani iki tarafta siyasetin farklı kollarının beğeneceği tarzda insanlardı yani. Farklı bir fikir çıkaramıyoruz. O anlamda belki daha iyi bir yola girecek futbol yönetimi görebiliriz ülkemizde. Bu anlamda birazcık daha umutlu olmak istiyorum ama dediğim gibi bütün başkanların bir arada olup iyi bir planlamayla bu işi yapması gerekiyor. Herkes ne yazık ki kazanmak istiyor. Uzun vadede kazanmayı kimse istemiyor. Herkes bir an önce kazanmak istiyor. Taraftar olarak biz de öyleyiz. O yüzden de belki de futbolumuzun gelişmesi birazcık sınırlanıyor. Umuyorum yeterince açıklayıcı olmuştur. Siz beğendiyseniz beğeni butonuna zaten basarsınız. Gelecek podcastlerde görüşmek üzere.